Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Sultanhanı ilçesinde çıkan silahlı kavgada bir kişi silahla vurularak öldürüldü.
Olay dün akşam saatlerinde Sultanhanı ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre eşiyle boşanma aşamasında olan Akif B. görüşmek için eşinin kaldığı Sultanhanı ilçesindeki kayınbabasının evine gitti. Burada görüşmenin kısa sürede kavgaya dönmesi üzerine Akif B. kayınbabası tarafından silahla vurularak ağır şekilde yaralandı. Komşuların silah seslerini duyması üzerine yaptıkları ihbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralı damada ilk müdahaleyi olay yerinde yaptıktan sonra Sultanhanı Devlet Hastanesi'ne kaldırdılar. Hastaneye kaldırılan Akif B. hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Hastane morguna kaldırılan Akif B'nin cansız bedeni daha sonra otopsi için Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdürüldüğü öğrenildi.
Emlak, çevre ve temizlik ve ilan reklam vergilerinin ilk taksidi için ödemeler devam ediyor. İlk taksit ödemelerinde son gün ise 31 Mayıs Cuma günü.
Aksaray Belediyesi Emlak, Çevre Temizlik ve İlan Reklam vergilerinin 2024 yılı ödemelerinin ilk taksit zamanı olan Mayıs ayı için ödemeler başladı. 31 Mayıs Cuma günü sona ereceği bildirildi. Belediyeden yapılan yazılı açıklamada emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergisinin Mayıs ve Kasım aylarında olmak üzere iki eşit taksitte ödendiğini belirterek vergi borcu olan mükelleflerin 31 Mayıs Cuma günü mesai bitimine kadar emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergilerinin ilk taksitlerini TC kimlik numarası veya mükellef sicil numarası ile Aksaray Belediyesi Hizmet Binası içerisinde yer alan veznelere nakit veya kredi kartı ile ödeyebilecekleri belirtildi.
14 Mayıs Çiftçiler Günü kapsamında Aksaray İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından üreticilere kavun ve karpuz fidesi dağıtıldı.
Heh, oğlum bunu bir müsaade edersen. Gel. Efendim buradayız. Biraz geri. Buradayız efendim.
Merhaba, siz tanıyabilir miyiz?
Baymış köyünde Metin Arıbaş.
Metin Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Ben hem çiftçilik yapıyorum hem sebze meyve üzerine çiftçilik yapıyorum.
Bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü.
Evet.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından da kavun ve karpuz fidesi dağıtılıyor. Siz de onun için geldiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz bu tür uygulamayı?
Sağ ol, Allah razı olsun Tarım İl Müdürümüzden bizleri destekliyor. O konuda çok memnunuz Tarım İl Müdürlüğü'nden. Yani bunları teşvik amaçlı dağıtıyor bize. Bizler de bunları yetiştireceğiz. Halka çok faydalı. Halkımıza biz de yararlı olmaya çalışacağız.
Çok güzel. İl Tarım'a Allah razı olsun. Böyle vatandaşa verirse çok güzel ve bir de takip etmelerini isterim. Hani işte alıyorlar, ben bilmiyorum yani vatandaşın da şeyine girmeyin. Alıyorlar filan, belki de takip edilirse iyi olur.
Müdürüm, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından sizler fide dağıttınız bugün çiftçilerimize. Neler söylemek istersiniz? Bu programın kapsamı nedir?
Bakanlığımız tarafından verilen destekler kapsamında küçük alanlarda çiftçilerimizin daha iyi gelir elde edebilmeleri için bugün bu etkinliği düzenledik. Burada Tarım Bakanlığı'nın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle yaklaşık 22 bin fidemizi 22 tane üreticimize dağıtacağız. Buradaki bizim amacımız Ankara ve Konya yolu üzerindeki satış yerlerini değerlendirmek, çiftçilerimizin küçük alanlardan daha fazla gelir elde etmelerini sağlamak.
Bugün ne fideleri dağıttık müdürüm?
Bugün üreticilerimize kavun ve karpuz fideleri dağıtıyoruz. Buradaki bizim amacımız su olan, sulama imkanı olan yerlerde küçük alanlardan çiftçilerimizin anında gelir elde etmelerini sağlamak için bu etkinliği yapıyoruz.
Bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü. Aksaray'da çiftçilik yapan vatandaşlara çiftçilerin sorunlarının ve sıkıntılarının neler olduğunu sorduk. Detaylar haberimizde. Siz tanıyabilir miyiz?
Sinan Kocabaş, Helvadere'de çiftçi, çilekçilikle uğraşıyoruz 5 yıldır.
Sinan Bey, bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü. Çiftçilere yeteri...
Bütün çiftçilerimizin Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Bu arada Aksaray'ımızın değerli şube müdürlerine, il müdürümüze teşekkür ediyorum. Yoğun bir gayret içindeler. Dün çilek fidanı dağıttılar. Bugün karpuz, kavun. Çok teşekkür ediyorum. Yani Aksaray'da tarımın belli bir yere gelmesi için mücadele ediyor. Emeğe geçen memurundan, tekniksyene, hepsine, mühendisine teşekkür ediyorum.
Peki Aksaray'da çiftçilere yeteri kadar değer veriliyor mu? Desteklemelerden memnun musunuz? Çiftçilerin sıkıntıları nelerdir?
Çiftçilerin sıkıntısı, bak ben kendi adıma konuşuyorum. Benim kendi adıma ait bir metre tapulu alanım yok. Tamamen kiralama usulüyle yapıyorum. Şu anda 35 dekarın üzerinde çilek ektim. Şu anda da karpuz kavun ekeceğiz. Yani ben olmadığı halde bu işi yapıyorum. Arazim olmadığı halde topraksız çiftçiyim ben yani şu an için.
Peki topraksız çiftçilerin giderleri gelirlerini karşılıyor mu?
Vallahi işte geçimimizi sağlıyoruz, mücadelemizi veriyoruz. Biz zaten Aksaray genelde tanır, çilekten dolayı Aksaray'ın yani üçte ikisi gelir bahçemize, biri genelde tanırlar zaten yani. Vallahi biz şöyle, biz tarla kendimizin olmadığı için desteklerin hepsinden resmi sözleşmesi olmadığı için faydalanamıyoruz.
Peki bunun için ne yapılmasını istersiniz?
Arazi kim yakıyorsa ona verilsin.
Öznur Alptekin, Topakkaya kasabasında oturuyoruz. Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Öznur Hanım, bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü. Çiftçilere yeteri kadar Aksaray'da değer veriliyor mu?
Veriliyor ama biraz da hani destek gerekiyor biraz daha.
Ne tür destekler istersiniz bir çiftçi olarak?
İlaçlamalar hani tohum da çok, gübre,
Bu konularda desteğe mi ihtiyacınız?
evet, mazot.
Siz neler ekiyorsunuz?
Biz domates, biber, çilektir, böyle kavun, karpuz bunlar.
Geliriniz giderinizi karşılıyor mu?
İdare ediyor işte.
İsmail Korkmaz. Topakkayalıyım. Çiftçiliğle uğraşıyorum, evet.
Bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü. Neler söylemek istersiniz? Çiftçilerimizin sıkıntıları nelerdir size bir çiftçi olarak? Nelerle, hangi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz?
Çiftçilerin hangi sıkıntısı sayayım?
Sizi en çok zorlayan şey nedir?
Çiftçi şu an can çekişiyor. Mazlumla gübre mahvediyor bizi. Ama öbür türlü Allah razı olsun. İl Tarım Müdürlüğümüz yani gerekli destekleri yapıyor. Teşvikleri yapıyor. Gerekli fideleri veriyor. Şu an mesela biz 5 dakikalık yer ekeceğim. Bir dahaki sene belki 50 dakika ekeceğim. Teşvik çok önemli. Tarlamı deneyeceğim. Tarlamda kavun karpuz oluyor mu, olmuyor mu?
Siz neler ekiyorsunuz?
Bağımız var, kabağımız var, ay çekirdeğimiz var, pancarımız var. Var yani hepsinden ekiyoruz elimizden geldiği kadar biz.
Peki çiftçilere eskisi kadar değer veriliyor mu? Eskisi kadar rövanşta mı çiftçilik?
Yok ya, dedim ya, çiftçi can çekişiyor. Şu an yani çiftçinin hali perişan.
Bunun en temel sebebi mazot mu?
Ya mazot, gübre. En temel sebebi bunlar. Yani
Peki devletin ne tür destekler sağlarsa size daha da rahat edersiniz?
ya mazotla gübreyi düşürsün. Zaten biz işçiliği kendimiz yapıyoruz. Onları düşürsün zaten biz kalkınırız. Ama ne kazanıyorsak biz mazotla gübreye götürüyoruz, yatırıyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Acıpınarlı Paşa Çelebi.
Paşa Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Çiftçilik yaparım.
Neler ekiyorsunuz?
Pancar, ayçiçek, arpa, buğday.
Bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü.
Hayırlı uğurlu olsun.
Neler söylemek istersiniz çiftçilere?
Vallahi çiftçiler için arkadaşların dediği gibi bizi mazot gübre yıkıyor. Bize destek vermesinler, mazot gübre desteği vermesinler. İşte mazotumuza, gübremize ucuz versinler, onları istemiyoruz. Ben de bunu daha bir denemek için ekiyorum. Onun için
Aksaray İl Tarım ve Orman Müdürü Necdet Demir, çiftçilere verilen destekler hakkında bilgiler verdi.
Öncelikle tüm çiftçilerimizin 14 Mayıs Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Çiftçilik dünyanın en kadim mesleklerinden birisidir ve kıyamete kadar önemini hiçbir zaman kaybetmeyecektir. İnsanoğlunun temel geçim kaynaklarından birisi tarım ve hayvancılıktır. İnsanoğlu doğduğu günden ölünceye kadar sürekli gıda ile beslenmek zorunda. Biz de bunun devamını sağlayabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ülkemiz gerek iklimi, gerek coğrafyası, gerekse bulunduğu konum itibariyle dünyada hemen hemen her türlü ürünün yetiştirilebildiği ender ülkelerden birisi. İlimiz Aksaray'da 420 bin hektar tarım alanıyla ülkemizin önemli tarım şehirlerinden birisi. Burada genel ekim alanımız hububat olmakla birlikte yonca, çerezlik ayçiçeği, patates, şeker pancarı gibi ürünlerimiz yoğunluk olarak yetiştirilmekte. İlimizin hayvancılık potansiyeline geldiğimiz vakit yaklaşık 327 bin büyükbaş, 858 bin baş küçükbaş hayvan varlığına sahibiz. Bununla birlikte ilimizde 14 tane yem fabrikası, 22 tane süt işletme tesisi ve 6 adet et parçalama tesisimiz var. Tarım olmadan tarımsal sanayinin olması mümkün değil. Biz bu konuda çiftçilerimizin tohum ekiminden hasadına kadar sürekli yanlarındayız. Zaten çiftçilerimizin en kolay girip çıkabildiği resmi kurum Tarım ve Orman İl Müdürlükleridir. Buraya bize gelen tüm çiftçilerimizin her türlü derdine derman olmaya çalışıyoruz. Bakanlığımız da bitkisel üretim konusunda her zaman çiftçilerimizin yanında. 2023 yılında 700 milyon TL'nin üstünde Aksaray çiftçisine ödeme yapıldı. Geniş alanlarda tarla ziraatı yapılmakla beraber küçük alanlardan çiftçilerimizin daha iyi kazanç elde edebilmeleri için bakanlığımızın destekleriyle çeşitli projeler uyguluyoruz. Dün 100 bin tane çilek fidesini üreticilerimize verdik. Onlar da dün ve bugün itibariyle bu fideleri toprakla buluşturdular. Burada bizim amacımız Aksaray'ın her tarafını çilek bahçesi haline getirmek değil ama imkan olan, sulama imkanı olan ve küçük araziye sahip işletmelerin de tarımdan gelir elde etmelerini sağlamak için bunlara destek veriyoruz. İlimizde yaklaşık 300 dekar civarında seramız mevcut. Bunların yaklaşık 40 dekarı jeotermal sera. Onun dışındakiler de bakanlığımız ve KOP idaresinin desteğiyle vermiş olduğumuz birer dekarlık seralar. Biz bunları çiftçimize bir örnek olsun diye verdik. Bizim verdiğimiz seraların yanında bundan kat be kat fazlasını çiftçilerimiz kendi imkanlarıyla yaptı. Tabii bunu buralardan elde ettikleri geliri görünce insanlar buradan kazandıklarını tekrar toprağa yatırıyorlar.
Önümüzdeki dönemde Karkın bölgesindeki jeotermal sera bölgemizde nasip olursa yarın genel yerleşim planlarını onaylatmak için bakanlığa götüreceğiz. Oranın da faaliyete geçmesiyle ilimizde yaklaşık 1000 dekarın üstünde bir alanda jeotermal sera tesisimiz de olacak. Buradaki amacımız da öncelikle üretime katkıda bulunmak, buradaki kadın istihdamının arttırılmasını sağlamak ve bununla birlikte de öncelikle ilimiz olmak üzere çevre illerin hatta yurt dışına dahi ihracat işlemlerinin yapılması için uğraşıyoruz. Ben sözlerime son verirken 14 Mayıs Çiftçiler Günü'nü tekrar kutluyorum ve diyorum ki bugün karnınız doyduysa bir çiftçiye teşekkür edin.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Türkiye ikincisi olan 68 Aksaray Belediyespor Küçük Kızlar Handbol takımı oyuncularına ödüllerini verdi.
Aksaraylıların desteğiyle mücadele eden 68 Aksaray Belediyespor Küçük Kızlar Handbol takımı final müsabakasında Kepez Belediyespor ile karşılaştı. Büyük heyecana sahne olan mücadelede temsilcimiz turnuvayı ikinci olarak tamamladı. Göreve geldiği ilk günden bu yana spor branşlarına verdiği destekle sporun ve sporcunun yanında olan Başkan Dinçer de final müsabakasını izleyerek takıma tribünden destek verdi. Mücadele sonrası turnuva sonunda Türkiye Şampiyonası'nda ikinci olan U15 takımını tebrik eden Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, genç sporculara güvenlerinin tam olduğunu, bundan sonraki süreçte takıma desteğin süreceğini ifade etti. Bu anlamlı başarıya ulaşmasında Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in maddi manevi çok büyük desteklerinin olduğunu belirten takım yöneticileri Başkan Dinçer'e teşekkür ettiler. Başkanımız oyuncu kızlarımızla sık sık görüşerek onlara moral ve motivasyon verdi dedi.
Aksaray'da mobilya işletmecisi olan Ramazan Katı, yeni evlenecek çiftlerin en az 100 bin liraya evlerini dizebileceklerini söyleyerek artan maliyetlerden dolayı satışlarda düşüş olduğunu söyledi.
Valla evlenmek şu zamanda çok zor. Aşağı yukarı bunu 80 bin liraya da evi dizebilirsin. 280 bin liraya da evi dizebilirsin. O alacağın ürüne göre, kalitesine göre, her şeyine göre değişiyor. Ama bugün 100 bin liradan aşağı bir evi dizemezsin. İmkansız yani.
Peki bu mobilyaların içinde, mobilya dediğimiz şeylerin içinde neler var?
Mobilyada ne olur? Yatak odası, yemek odası, koltuk takımı, mutfak masası.
Peki gelen evlenecek çiftlerimiz, mobilya alacak çiftlerimiz bu fiyatları nasıl karşılıyor? Neler söylüyorlar? Tepki veriyorlar mı bu fiyatlara? Pahalı buluyorlar mı?
Tepki veriyorlar. Ama şu anda bir de kredi kartlarında kısıtlama olduğu için onların da alım gücü iyice zorlaştı. Şimdi kredi kartlarında önce 9'a kadar taksitimiz vardı. Şimdi 4 ila 5. Zaten ticari kartlara 3'ten fazla çıkmıyor.
Ki çoğu gelen esnaf arkadaşlar zaten mobilya alamıyor. 3 taksitte 100 bin liraya hangi esnaf ödeyebilir bugün?
Nakit para var mı, dönüyor mu?
Nakit çok zor. Nakit çok zor. Zaten firmalara kartı çektiriyoruz. Kendimizden çekme şansımız sıfır. Zaten bankalar bizim ortağımız oldu şu anda. Bir 6 taksit falan çektirdiğin zaman aşağı yukarı %25'ini falan kesiyor banka. Zaten bu üründen kazanılan %30, %40. Onun 25'i de bankaya gittikten sonra kalan hiçbir şey kalmıyor.
Peki şu anda arkamızda gördüğümüz oturma grubu, yemek masası, televizyon ünitesi toplam ne kadar maliyeti?
Bu ürünün maliyeti 70 bin lira. Koltuk takımı, masası ve konsolu.
Peki geçmiş yıllara göre talep nasıl?
Şu anda az. Şu de çok az ve çok kötü. Aşağı yukarı geçen seneyle kıyasladığın zaman ürünler 3 kat arttı.
Fiyatlar arttı, talep de azaldı.
3 kat arttı. Şimdi gençlerimiz genelde evlendiği zaman 1+1, işte 2+1 dayalı döşeli evlere gidiyorlar. Orada kalıyorlar belli bir süre kendini toparlayana kadar, borçlarını ödeyene kadar. Ondan sonra yeni ev, yeni eşyaya bakıyorlar. Ama şu krizde de herhalde en mantıklısı o herhalde. Nasıl etkilemesi var mı? Siftahsız dükkan kapatıyor çoğu esnaf arkadaşlarımız. Yani maliyetlerin yüksek olması bu ister istemez müşteriye de yansıyor, esnafa da yansıyor.
Sizi ne tür etkiledi?
Sattığımız yerine koyamıyoruz ki. Ürünü satıyoruz 35 liraya, geri alıyoruz 37 liraya.
Gelir giderleri karşılamıyor mu artık?
Karşılamıyor. Şu anda maliyet çok yüksek. Dükkan kiraları zaten ona keza. Eleman ona keza. SSK'sı ona keza. Maliyet çok yüksek.
Aksaray Belediyesi Yunus Emre Mahallesi'nde 15. Bulvar'da kullanım ömrünü tamamlamış asbest isale hattının yenilenmesi için çalışma başlattı.
Aksaray Belediyesi ekipleri altyapı alanında yürüttüğü çalışmaları aralıksız sürdürüyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in talimatları doğrultusunda çalışmalar gerçekleştiren belediye ekipleri Yunus Emre Mahallesi 15. Bulvar'da bulunan kullanım ömrünü tamamlamış, arızalar sebebiyle bölgede içme suyu hizmetinde kesintilere sebep olan içme suyu isale hattını yeniliyor. Yunus Emre Mahallesi'nde 15. Bulvar üzerinde bulunan asbest içme suyu isale hattını devre dışı bırakan belediye ekipleri bölgeye içme suyu hizmetini yeni nesil uzun ömürlü polietilen boru ile vermek için çalışma başlattı. Vatandaşlara kaliteli ve kesintisiz hizmet vermek amacı ile şehir genelinde birçok noktanın altyapı eksikliklerini gideren belediye ekipleri Yunus Emre Mahallesi'nde başlattığı çalışma ile 1800 metrelik yeni nesil içme suyu borusunu devreye alıyor.
Aksaray Belediyesi çevreci ulaşım araçlarının kullanımını arttırmak ve şehirdeki bisiklet kullanıcılarına daha iyi hizmet verebilmek amacıyla önemli bir adım attı.
Aksaray Belediyesi çevreci ulaşım araçlarının kullanımını arttırmak ve şehirdeki bisiklet kullanıcılarına daha iyi hizmet verebilmek amacıyla önemli bir adım attı. Belediye şehrin çeşitli noktalarına bisiklet parkları oluşturdu. Bu projeyle birlikte bisiklet kullanımının yaygınlaştırılması ve trafik yoğunluğunun azaltılması hedefleniyor. Belediye Başkanı Evren Dinçer, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, şehrimizde sürdürülebilir ve çevreci ulaşım çözümlerini desteklemek adına önemli bir projeye imza attık. Bisiklet parkları, bisiklet kullanıcılarının araçlarını güvenli bir şekilde park edebilmelerini sağlamak amacıyla stratejik noktalara yerleştirildi. Amacımız bisiklet kullanımını teşvik ederek hem çevremizi korumak hem de trafikteki araç yoğunluğunu azaltmak dedi.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.